Evet sevgili Bi Yaşamın değerli takipçileri, hepinize iyi akşamlar. Bu bölümün geleceğinden bahsetmiştim. Şimdi misafirlerimiz yolda geliyorlar. Damla sulama sistemi bir başka bahara kaldı ama ben ufaktan başladım. Ee, deliklerini kör tapayla tıkamaya. Şimdi ama bu konunun videosu apayrı. Bu konunun videosu ne? Tenekede tavuk. Kızım, sever misin tenekede tavuk? Dostlar, ilk defa yapacağım. Nasıl olacak hiçbir bir fikrim yok. Ama içgüdülerime inanıyorum, güveniyorum. Şöyle iki tane yağ tenekemiz var. Aşağıdan açsam kaldırırken bu üstünden rahat olabilir ama şimdi bunlar erir sıcaktan. Ben üstten keseyim en iyisi. Ters kapatırız. Çünkü üstüne de köz möz atarım. Öyle bir şeyler yapacağım. Bunları kestikten sonra da ocaklığımızı yakacağım. Ocaklığın içinde yapacağım. İki tane tavuk yapacağız ayrı ayrı. Biri <laughs> yanarsa birinden kurtarırız. İkisi de yanarsa artık <laughs> yapacak bir şey yok. Bakalım nasıl olacak, hep birlikte izleyip görelim. Tenekelerimiz hazır dostlar. <laughs> Birinin altında şöyle bir yama çıktı. Bunun altında böyle bir lekelenme olmuş. Bunları güzel bir temizleyelim. O arada ateşimizi de yakalım. <laughs> Yakalandın.
Merhaba sev- sevgili bir yaşamın değerli dostları, hepinize günaydın.
<laughs>
Hayır, günaydın.
Niye ayrıldınız şimdi kadrajdan çıktınız ya? Nereye kaçıyorsun?
Güneş geliyordu gözüme.
Tamam ben
Heh.
Böyle bir yakışıklı adam varken ben yanında şey olmayayım.
Estağfurullah.
Aynen tıraş da olmuş valla.
Olur mu canım ya? Baksana.
Tabii.
Cincik gibi.
Bak gözlere bak, gözlere
Saatler olsun.
Ya.
bak, gözlere bak.
Gözler uzun. Aç bakalım,
Tarkan gözlü.
Çok çok utanıyorum.
aç.
Çok utanıyorum.
<laughs>
<laughs> Bakmayın.
Bakmayın orada. Hoş geldiniz.
Hoş gördük, hoş bulduk. Teşekkür ederiz kardeşim davetin için.
Ne demek? Ne demek? Bugün işte davet, artık aç kalır mısınız, kalmaz mısınız? İlk tenekede tavuk deneyimim. Biliyorsun böyle fail videoları var.
Ya bir tane efsane. <laughs> Böyle yumruk çıkıyor bir tane böyle.
<laughs> Aynen.
Simsiyah bir kömür yumruk böyle. Fazla pişirmişiz.
Simsiyah gecenin <laughs> koynundayız.
Ben, ben güveniyorum kardeşim sana. Oyum senden yana.
Hadi o zaman iddiaya sen.
Vallahi ben, ben de güvenmek zorundayım.
Sen tam güvenmek zorundasın.
Ama sorun yok.
Çiğ köfte alacaksın diye ben aslında ona güvendim.
Ben ama gemileri yaktım.
Ben de sana güvendim. Ben de sana güvendim.
Gemileri yaktım kardeşim, sorun yok.
<laughs>
Ee, hiç önemli değil. Yakarsak da zeytin ekmek yeriz.
Ama pizza sipariş verelim diyordu az önce.
Maksat dostluk. Ya dur be oğlum, karıştırma. <laughs>
Arkadan yaptığınız kulisi değil mi? Bakalım şimdi dostlar, göstereyim ben size ateşi. <laughs> Şimdi tabii bu ateşte yapmayacağız.
Alttan yaktım. O biraz köz olsun. Ondan sonra oturtturacağız. Kenarını közle, ufak ateşlerle, ufak tatlı şekillerde böyle besleriz diye düşünüyorum.
Canım, biyokömür yapıyoruz deriz en kötü.
Ya ben daha farklı biliyorum ama
He.
En kötü biyokömür yapıyoruz deriz.
şey değil mi?
Ne?
Bir tane böyle aparat gibi bir şeyin içine tavuğu yerleştiriyorsun.
He. Hı.
Tenekeye koyuyorsun.
Altına sebzeleri koyacağız. Üstüne tenekeyi kapatacağız.
Ama ateşi tenekenin dışında yakmıyor musun?
Dışında dışında.
Şimdi
Bu ne?
Bu zemini ısıtsın, taşı ısıtsın, köz olsun.
Ha eyvallah.
Daha güvenli ve kontrollü ilerleyin. Şimdi yoksa tenekeleri koyarım, etrafında ateşi bir yakarım.
iki yüz yetmiş kilo odun koy yanına tenekenin.
Ondan sonra <laughs> aynen.
ben güveniyorum. Bir sefer böyle ben anlamam yani ben yaparım dedi. Cağ kebap yaptı bize. Geldi dizdi bir gün öncesinden sosladı filan. Şey yok. Mangal yok cağ kebap. Mangalı böyle kırk beş derece çevirdi. Koydu filan böyle adam yaptı.
Adam biliyor abi.
Güveniyorum ya. Ateşbaz efendi.
<laughs> Var mı planların kardeşim böyle bir yaşam,
Da, dağ adamıyız.
Bir, ba-
Bir yemek.
bir yemek, bir lahmacun, midyeli pilav?
<laughs> Yok, hamur hamur işlerinde midyeli pilavda evet.
bir ocakbaşı.
Bazı düşünceler var. Ama bakalım ilerleyen zamanlarda. İlk önce bir, bir tattırayım sana da.
Yap yiyelim kardeşim ya. Tattır bana.
Bir tattırayım sana da. <laughs> Ondan sonra bakalım.
Bir ocakbaşı.
Aynen.
Yakışır.
Evet.
İlk önce bir kahvaltıdan başlarız. Sonra bir ocakbaşı. Evrilir durumlara göre.
Her türlü destek kardeşim.
Dolunay olduktan sonra senin sırtın yere gelmez.
Tabii canım. O yüzden ben de ona güveniyorum zaten. İçeride o da her ihtimale karşı yancıları sağlam hazırladı. <laughs> Ondan yani tavuklar yanarsa da aç kalmayız, merak etmeyin.
Biz sana güveniyoruz.
Hadi o zaman dostlar. Ben de kendime güveneyim bari de.
Zeytin ekmek de yeriz abi, sorun yok.
<laughs> Zeytin peynire kalmaz. Evde zeytin yok, peynire kapatıyor zaten.
<laughs> Öyle mi?
<laughs>
Biz, bizim ev yakın kardeşim. <laughs> Evlere gidiyoruz deriz, bizim evde buluşuyoruz.
Aynen, aynen.
<laughs>
Bizim çocuğun uyku vakti geldi.
Hadi evlere dağılalım.
Benim hiç öyle arkadaşlarım olmadı.
Bu anayı bu... <laughs>
<laughs>
Senin bu kadar renkli bir kişilik olmanın sebebi bu işte. Her, her çeşit arkadaşının olması güzel bir şey.
Aynen, çeşit çeşit. İşte ben de elimden geldiğince onları da çekmeye çalışıyorum olayları.
Fethiye'de bile arkadaşı çıktı adamın.
<laughs> Buraya hiç girmiyoruz, boşver neyse.
Her türlü tercih. Evet.
<laughs> Hadi dostlar, birazdan görüşürüz ilerleyen dakikalarda.
<laughs>
Özellikle videonun <laughs> sonunu.
En kötü
Bekleyin değil mi? Yani ne çıkacak tenekenin içinden?
Sorun yok, sorun yok. Evet,
Ben de
en kötü
bakalım.
çok heyecanla bekliyorum o kısmı.
başlığı değiştiririz. Biyokömür yapıyoruz.
<laughs> Bir kömür.
<laughs>
<laughs> Tenekede tavuktan. Bu kısımları keseriz. Bunun yedeğini de çekeceğiz dostlar. Biyokömür yapıyoruz diye başladığımız kısmını çekeceğiz hemen şimdi.
Şimdi yap bir giriş, yap bir giriş bakalım.
Hangisi olursa.
Evet.
Evet sevgili bir yaşamın değerli.
Çok teşekkür ediyorum kardeşim bizi davet ettiğin için.
<laughs>
Bugün biyokömür deneyeceğiz ilk defa. Bakalım nasıl olacak. Ben de ilk defa e, önümüzdeki kış için bir hazırlık yapıyoruz. Odun masrafları çok arttığı için kömür işine girdik. Bakalım tenekede kömür yapacağız.
Bu arada ciddi ciddi mangal kömürü yapacağım yalnız. Şurada daha bunun iki katı kadar böyle odunlar var.
Evet.
Onlardan bir mangal kömürü denemesi yapacağım.
Tamam.
Bu akşam yapıyoruz.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Hadi bu, bu akşam onu da birleştiririz olmazsa.
Az sonra.
<laughs> Az sonra.
Bizden ayrılmayın.
Aynen. Olsun. Yok çıksın çıksın, sen de çık. Hoş geldin Özlem.
Hoş buldum. Nasılsınız efendim?
İyi, sen nasılsın? Nasıl gidiyor hamilelik?
İyiyim. Şükür yaşıyoruz. Az kaldı.
Yaşıyorsun bu hayatı. Tolga Yalçın'la gezerken.
Güzel ya şükür. Bugün de işte güzel şeyler bekliyor bizi.
İnşallah.
Sürprizi.
<laughs> Evet, sürprizli. Biyokömür.
Bakalım göreceğiz.
Sen videonun biyokömür kısmındasın şu anda.
Evet. Bu akşam kömür yapmak için toplandık.
Ha, biyo kömür.
Aynen.
Kömür için mi?
Tabii.
Tamam. Tamam. Sobanı aldım işte. Terlik.
Çocuklar hoş geldiniz.
Çantanın üstünde canım.
Doğacığım, Yaman.
Ah.
İsocuğum merhaba.
Nasılsınız?
Ha, canım şunları alacağım sadece.
Hoş geldin.
Al Doğacığım.
Ayakkabılarını giymeye çalışıyorum. Ama bak. Doğa hazırlıklı gelmiş terlikleriyle.
Ya çoğu zaman zor geliyor ya.
Prenses ya.
O yüzden biz yanımıza terlik aldık.
E, en güzeli, en güzeli.
İyi çıkar yapmayalım diye.
Hı.
Efendim canım. Ters giyiyorsun anneciğim.
Dostlar görüşürüz birazdan.
Anneciğim, anneciğim, anneciğim bu.
<laughs>
Doğru giyiyordun.
Veganlar, bütün veganlar toplandı.
Evet dostlar, tavuklarımız hazır. Biyokömür olmadan önce bir görün istedim. <laughs> Şimdi bunları alalım ortaya doğru. Sonra pişirmeye başlayalım bakalım. Gençler arkada bekliyor ama acıktılar da. <laughs>
Maç izler gibi izliyoruz.
Çepeçevre sardım tenekeleri. Şimdi başlangıçta biraz fazla gibi duruyor ama inşallah yakmayız bakalım. Bu ateşten sonra zaten üstüne çok ek yapmayacağım. Mümkün olduğunda közde pişirmeye çalışacağım ama bizimkiler şimdiden kemirmeye başladılar. <laughs> Önlü arkalı sağlı sollu ateşi yaktık. Tolgacığım nasıl olacak? Ne diyorsun?
Vallahi merakla bekliyorum kardeşim. Sabırsızlanıyorum ama güzel olacağından eminim. Arada açıp bakamıyoruz değil mi? Bunun böyle bir sıkıntısı var.
Yok. Aynen. Az önce evet.
Şeffaf bir şey olaydı iyiydi. Camlı bir şey mi yapsak böyle falan?
Borcama koyalım.
Borcam ha.
<laughs> Borcam. Borcam canımız. <laughs>
Bence çok iyi fikir ha.
Borcam.
Önemli olan içindeki havayı ısıtmak ve hapsetmek değil mi?
Evet.
Yeni evlenen birini bulmak lazım borcam için.
Yeni evlenenler.
Buradan borcam yetkililerine seslenelim. Teneke borcam yapsınlar.
Oğlum dur lan, bu bizim bu fikrimiz olsun. Projemiz olsun.
Herkes içeride aç bir şekilde bekliyor. Ben de merakla burada sonucun ne olacağını bekliyorum. Umarım güzel sonuçlar elde ederiz. Şuraya patlıcanları da attım. Şu yan taraf fazla yanmamıştı. Biraz sağ ağırlık verdim. Oradan da arkaya doğru gidecek. Arka tarafta muhtemelen bu ön ve yanlar kadar fazla pişmemiştir. Vallahi tümden gelip tüme varım yöntemleriyle <laughs> bir şeyler yapıyoruz ama umarım sonuç güzel olur. Bugün Barney de bizimle. Değil mi oğlum? Değil mi oğlum? Ne haber lan? Ne haber lan? Ne haber? He. Hadi atalım bir şeyler oynayalım seninle. Hadi. Yakalayacağım oğlum. Yakala. Ee, eskiden getirirdin, yaşlandın mı oğlum? Nerede? Nerede sopa nerede? Bizim kızlar da bu arada telin bu tarafından. Şşt, lan gençler.
Bak içerideki tenekedeki tavuklar olmazsa onların yerine siz gelirseniz ona göre şık, kış, kış, kış. Oradan kafayı uzatacaklar. Bak salatalıkları yiyecekler değil mi? Hadi gidin, akşam oldu. Gidin evinize hadi. Barney kovala onları. Kovala oğlum. <laughs> Kovala oğlum. Yakala oğlum. Yakala. Bu tarafa çevir, bu tarafa. Kış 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 kış. <laughs> Hadi evinize hadi. Hadi yallah. Akşam oldu. Barney oraya yapma. Tuvalete inecekti de neyse. <laughs> Ölüm. <laughs> Dostlar mutfağa daldım. Bakıyorum şöyle neler neler yapmış kızlar. Hamarat hamarat çalışıyorlar.
Dolina
Biz yiyelim.
Bunlar da anca kıyıdan köşeden araklıyor.
Hadi kızlar, hadi kızlar.
<laughs>
Master şefler, master şefler onları çek.
Şey rende var mı yoksa büyük bıçağın varsa büyük bıçak.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Eyvallah.
Şuna ışık da açayım mı?
Aç. Sen gelmesin ışık açmayacakmışız İsmail.
Evet. Karanlıkta baktım böyle.
Işık gibi doldun. Kurtardım.
<laughs> Bak şımardım.
Tavuk da bakıyor sonumuz böyle mi olacak?
<laughs> Acıktınız mı? Evet, sağ baştan. Gamze senden başlayalım. Nasıl?
Ben hep açım.
<laughs>
Ben hep açım.
Artık kaşım gözümde ne diyorsun?
Tokken bile önüme gelen bir şeyi geri çevirmem.
Bak bak. Tokaçını halinden anlar mı? Bak toklara bak. Hiç sesi soluğu çıkıyor mu?
Biz vallahi bir şey yemedik ya.
<laughs>
Söylemedik. Açız, çok açız. Bekliyoruz.
Ama bir şekerimiz düşmüştü kardeşim ya. Biraz şöyle bir kıyıntı ya.
Bisküvi misküvi bir şeyler atıştırdık diyorsun.
Varsa bir beş tane kıyıntısı yaptık.
<laughs> Vallahi bakacağız şimdi.
Hayır, mangal başı da yapamıyorsun.
Çok...
Ye bak.
Kapalı kutu içinde ne var
Yani
Evet.
göremiyoruz da.
ben de çok merak ediyorum ne çıkacak.
Bak. Yemezsek dersin ki bunlar çok yemişler ama gömeceğiz o tavuğu.
Evet.
Hadi bakalım.
Aynen öyle. Şey, açılış yapacak mısın? Var mı cesaret?
E, tabii canım.
Açarken şey açacaksın değil mi kamerayı?
Evet.
Canlı yayın.
Şimdi artık fail çıkarsa da çıkacak, çıkmazsa da çıkacak. <laughs> Yapacak bir şey yok. <laughs>
Evet İsmail Bey.
Vallahi bakacağız be vallahi.
Büyük açılış.
Ne, ne çıkacak bahtımıza? Ya bu video burada yanacak. <laughs> Tavuklarla birlikte siz hiç göremeyeceksiniz. <laughs> Eğer bu videoyu izliyorsanız <laughs> kanalımıza abone olun. Bildirim zilini açmayı unutmayın. Sizi, sizin düşünceleriniz hadi yorumlarınızı yapın.
Hadi bakalım. Ben, biz sana başından beri güvendik. Erkan da güvendi, ben de güvendim. Bakalım mer- böyle meraklı bir
Özlem'e sor, Özlem'e bak. Özlem,
Ben
seyirci kitlesi.
Özlem'e dön.
ben direkt söyleyeyim. Şimdiye kadar e, vukuatlı hiçbir şeyini yemedim. İsmail yaptıysa olur gözüyle bakıyorum. İnşallah yanılmıyorum da.
Hadi aç artık.
Hadi inş.
Bence de. Ay ay.
Soldakinden başlıyorum.
İnşallah ömür boyu.
<laughs> Hazır mıyız? Dur, sen buradan geç gel istersen. <laughs>
Görmedim.
Heyecan var mı?
Telefonum yanacak şimdi, düşürecek.
Hadi.
Bir, iki.
Of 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 of.
Oy.
Nar. Nar diyoruz.
Aç aç. Fleşi açın. <laughs> Fleşi açın.
Ay dur, dur ben buna ışık vereyim.
Yanıltmadın beni. Helal olsun.
Diğeri ne olacak? Sağdaki Erkan'ınki ne oldu acaba? Bakalım.
Bence ikisi de aynı. Biri soslu biri sossuz yani.
Of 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 of. Kardeşim eline sağlık. Sen
Selam
İnşallah.
yapıyorsun bu sporu ya.
<laughs> Dur eline dikkat et.
Vay vay vay.
Diğerini açıyoruz. Hazır mısınız?
Tenekede tavuk. Bir tenekede tavuk şeyi açalım sana.
İsmail'den sorulur.
Dur şunu öne çekelim.
Evet, İsmail nar gibi olmuş.
Hmm.
İsmail ya.
Suyunu yağını görüyor musun?
Ban ekmek.
Evet, bir ekmek götür.
Getir taze ekmeği getir.
<laughs>
Beklediğinize değdi mi? Dur bakalım sağdaki ne oldu acaba?
Getir pideyi getir.
Babana atalım. Bayılır.
Aynen. Videoyu bana da gönderirsiniz.
Hop.
Geliyor geliyor.
Gelemiyor. Bu şey kurdele kesmiyor gibi oldu. Ateşleyin bakalım bir şeyler. <laughs> Heh.
Dikkat et eline.
Oy.
Of.
Bu da sossuz olan.
Yanıyor, yanıyor.
Adamın dibi.
Altındaki suyun rengine bakın.
Of of.
Vallahi harika.
Gerçek tavuk.
Dikkat edin.
Gerçek tavuk güldürür.
<laughs>
Hakikaten hepimizi güldürdü.
Hadi.
Ver onu da getir yan yana.
Gamze'nin de böyle sinsi esprileri var arada.
Hınzırsın.
<laughs>
Hı. Direkt masanın ortasına böyle koymayalım mı?
Hadi bakalım.
Yak.
Yıkılıyor.
Kardeşim bravo, eline sağlık. Vallahi.
Bir de yiyin, yiyin bakalım içi pişmiş mi? Dışı güzel ama.
Hadi tabii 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 aynen öyle.
Bence çok pişmiştir.
Bir bakalım.
Onu sofrada artık açarız
Hadi yiyelim artık.
Hadi yiyin.
kamerayı.
<laughs> Tamam.
Hadi.
Kestik.
İnşallah böyle birbirinizin.
<laughs>
Tabakta.
Bir ömür boyu.
İstersen tavuk falan yer misin? Yersen benim yanıma gel.
Suyundan banmaya başladınız.
Aynen.
Kes de bari şu geçeyim oğlum.
Oy.
Hadi kesin kesin bakalım.
Bu ne ya?
Yorumlarınızı alın.
Gamze.
Hı.
Getir.
Pilav isteyen olursa şey yaparım. Ha, Gamze, onu İsmail'e diye koydum çoktan.
<laughs> Ay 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 adına geçti
<laughs>
Bunu mu İsmail'e koydun?
Gamze.
Gamze başlayacak şimdi.
Ben buraya geçeyim. Ben yok yok sen otur otur oraya.
Allah Allah.
Böyle yer değişelim.
Otur otur da o tabağı alayım.
Uçar bunu
Tamam.
<laughs>
yandan ama.
Hadi be Özlem be. Hadi be Özlem. İki saat tavukları pişirdik. Sen bir gelemedin.
Çocuklara dondurma ayarlıyor.
Gerçekten
Neyse kopartın bakalım sağından solundan ya.
yani
Şey, keskin bıçak getirdim. Yani
Bıçağı gerek olmaması lazım diye ümit ediyoruz ama bir daha bakalım.
e, böyle is, is kokusu sinmiş suyuna bile
Dur bakalım.
Siner yapar.
acayip acayip gerçekten.
Nasıl kop kopuyor mu?
Minnak
Gerçek tavuk is
Vallahi.
minnak alıyorsunuz.
kokar.
Anlaşıldı mı?
Ice isteyen var mı?
O yani.
Yok.
Sana sağdaki tavuk denk geldi yine.
Ice tea şey o yaptı.
<laughs>
Öyle mi?
Sağdaki.
Ama külahları yediniz.
Yarım bardak alırım.
Külah yok. Külah yok.
Tamam yeter. Tolga?
Evet, ben denedim, çok güzel.
Seninki külah istiyor ama külah yok.
Yamancığım külah yok anneciğim. Tabakta ye, istemiyorsan yeme.
Abi
Ben içerim.
Dolma isteği sen yapmışsın duyduğuma göre.
Ha.
Eline sağlık.
Ev yapımı ice.
Şunu şöyle
İçer misin Erkan?
Hmm.
az alırım.
Nefis. Eline sağlık. İnanamıyorum. İlk kez ev yapımı içiyorum. Yani içmişimdir de.
Aa. Özlem sen de biraz alayım.
Daha böyle sağlıklıydı bu güzel şekerli şekerli. Ne?
Bakayım.
Hadi Özlem sen de buna da al bakalım.
Buna mı? Buna mı?
Ice gibi değil de bu.
Evet.
Biraz
Kutu açılışını sen yap.
Hadi bakalım.
şey gibi. Kompot hoşaf gibi geliyor bana.
Elini tut kopart kız. Kopmaz mı?
Kopartayım mı? Sıcak değil.
Güzel,
Ha, sıcak biraz değil mi?
Ya, limonlar ekşi değil.
şekeri güzel. Şey çok keyifli çünkü iç, içimi.
Of of of. Bu makarna olacak be. Baksana.
Dolma istersen buraya pilav ver de ağzı oruçlu.
Of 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 baksana.
Bakalım abi.
Yok, hiç sıkıntı yok.
Dostlar bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz o zaman. <laughs> Biz gömülelim artık.
Hadi bekliyoruz vallahi sizden.
Yok, hiç.
Hadi afiyet olsun.
Bekliyoruz.